Anne, baba ve çocuklardan oluşan yapıya aile diyoruz. Aile toplumun en küçük birimidir. İnsan muazzez ve mükerrem bir varlıktır. İnsanın var olması, istidatlarının gelişmesi, sağlıklı ve sağlam karakterli olması aileye bağlıdır. Bu anlamda aile bir okuldur. Anne babalar da ilk eğitimcilerdir. İnsanın maddi ve manevi donanımlarının inkişafı için en ideal ortam aile ortamıdır. Toplumların geleceğini şekillendiren bireylerin ilk muhatap alındığı kutsal müessese ailedir. Ailenin kutsallığı nikahla ilgilidir. Aile olmanın yolu evlilikle başlar. Evlilikte bir amaç, gaye, hedef olmalıdır. Bu amaç bedeni duyguların karşılanmasının çok ötesindedir. Her bir eylem ve davranışımızda maddi ve bedeni hazlardan sıyrılarak sadece ve sadece rızayı kazanmak hedeflenmelidir. Bu yüksek ve asil gayenin elde edilmesi sürecinde elbette ekstra lütuf ve ihsanlar olacaktır. Meseleyi bu çerçevede değerlendirmek daha isabetlidir. İkincil olarak da sevgi, saygı ve güven evliliğe giden yolda en önemli basamaklardır. Peki bu basamakların önceliği nedir? Bu sıralamada ilk başta güven gelmelidir. Güvene dayalı evlilikler daha sağlam olmaktadır. Sonra sevgiyi ve saygıyı ifade edebiliriz. Sevgi duygusu zaman zaman inişler çıkışlar gösterebilir. Lakin saygı her daim canlı ve zinde tutulmalıdır. Evlilik sürecinde dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da mantık ve muhakemedir. Elbette hisler önemlidir ancak tek hareket noktası olamaz. Çünkü hisler yanıltabilir. Burada istişare, bir bilene danışma, denkliği ve uyumu değerlendirme önemlidir. Evliliğe giden yolda tarafların duygu ve düşünce dünyalarındaki uyum, evlilik ve aile hayatından beklentilerindeki paralellik, nasıl bir çocuk yetiştirileceğine dair ortak idealleri evlilik sürecini dinamik tutacak başlıklardandır. Bu genel çerçeve dairesinde yapılan evlilikler ile sağlıklı bir aile olunur.
Tüm bunlardan sonra ailede huzur ve mutluluğun devamı adına nelere dikkat etmeliyiz sorusuna cevap arayalım. Mutlu ailelerde merhamet ve şefkat en önde gelir. Karşılıklı olarak empatik beceriler gelişmiştir. Aile üyeleri arasında sağlıklı bir iletişim vardır. Karşılıklı suçlamalar, sorgulamalar yerine ben dili hakimdir. Benlik ve bencillik eritilip biz şuuruna erilmiştir. Düzenli olarak ortak etkinlikler yapılır. Paylaşma ve dayanışma esastır. Herkes değer görür, sever, herkesin görüşleri alınır. Yalan, gösteriş, riya, israf bu haneye uğramaz. Burada kin, nefret, küskünlük olmaz. Özür dilemek bir erdemdir ve suistimal yapılmaz. Sözler gönülden çıkar ve gönüllerde yankı bulur. Samimiyet ve içtenlik vazgeçilmezdir. Bu yapı dünyevi menfaatlere feda edilemez. Dünyaya dünya kadar değer verilir, ukbaya ukba kadar. Aile üyeleri yıkmak kolaydır, yapmak, inşa etmek zordur prensibine sıkı sıkıya bağlı bir şekilde toplumun imarını gerçekleştirecek dimağlar yetiştirme niyetindedirler. Bu şekilde aile, cennet bahçelerine açılan bir koridor hükmünde olan ve cennetin kokusu saklı masum çocuklarla cıvıl cıvıl bir yuvaya dönüşür. Çocuklarla çocuklaşan, onlarla oyunlar oynayan, bir yandan da onların ahlaki gelişiminin kemale ermesi için her bir eylemine itina gösteren bahçıvan edalı anne babalarla yuva asıl misyonuna kavuşur. Bu yuvada herkes sevgi diliyle konuşur. Çünkü sevgi dili ile paslı kilitler dahi kolaylıkla açılabilir. Yuva bir terbiye yeridir. Aile sadece şu fani dünyadaki bir birliktelik değildir. Sonsuz ahiret hayatında da birlik ve beraberlik hedeflendiğinden planlar, programlar ona göre yapılır. Toplumumuzun en sağlam kalesi ailedir. Bu bilinçle sağlam kaleleri inşa etme ve bu kaleleri kıyamete kadar koruyabilme dua ve temennisiyle.